Merhaba arkadaşlar. Yine bir gezide birlikteyiz. Bu sefer Kayseri'nin Ağırnas kasabası mahallesi gezimiz, gezi yeri mükemmel bir yer yine her zamanki gibi. Doğayla iç içe, yemyeşil, suyu, otları, mekan. Evet. Tabii ki annem babam yine buldular bir şey. Ne buldun baba?
Isırgan, ısırgan.
Neye yarıyor?
Bu dertlere de var, her şeye yarar.
Kanserin çaresi.
Evet.
Veremin birebir. Annem topluyor. Her yerde bir şey buluyorlar ya.
Onlar eski zaman karısı.
Evet. Şu an buraların güzelliği. İleride mükemmel bir ev yapmış. Türk bayrağıyla süslemişler. Bu harikası bir yer. Korona günlerinde bulunmaz yerler. Böyle yerleri gezeceğiz işte. Çarşıya gidilmez, bakkala gidilmez, markete gidilmez. Anca buralara.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmanıza gerek yok.
Beğen tuşuna yüklenin.
Gidiyor. Çocuk yanmış su içiyor. İşte burası böyle. Hepinizi bekleriz dostlar. Kavaklara bak. Burada yat sabaha kadar. Hiçbir şeyin kalmaz. Evet, ısırganlar karşıda. Hadi geç bakalım.
Nasıl geçeceğim? Uçuyorum.
Geçersin sen. Taşa bas. Bak Sare deden gidiyor. Aha.
Yaşasın kaldı. Tut tut düşeceğim.
Bana. Tüh.
İyi yine şeyde kaldı.
Orada kaldı.
Atamadı.
Onu alma git.
Alamaz, alamaz. Ağlar. Kız ağlamasın. Dur tepemize gidecek.
Alır alır, bir şey olmaz.
Aman elin yanmasın.
Suya düşürdüler bunu.
<laughs>
Al sana.
Kuşlar sıçmış bunlara ya.
Kuşlar sıçacak yer bulamadınız mı?
Hayır, benzer mi?
Evet. Bizim gibi keşfe gelenler.
Bunu atabilirsin işte.
Hacan.
Bir kuş gördüm. Uçmazsa çok güzel ama uçtu. Şu sesi dinleyin sadece.
Biraz aşağı düştü.
Abi şu ısırganları al şunu. Elime batar.
Dursun ben alırım sonra. Dur. Ağlama sonra.
Niye ağ?
Ne güzel bir şeymiş.
<laughs> Aferin benim dedim. Ne diyorsun sen marul diyor. Sabahleyin.
At.
Geliyor.
Bravo.
Videosu çekiyoruz. Çek.
Hadi anne yeter, ağaç tarlayı kuruttun.
Çekiyoruz. Çek. Annem açtı kendini. Bak babaannene. Bak. Bulamıyor. Köpekler de görmüş. Araba geliyor.
Bir araç geliyor.
Mustafa. Elleme bak.
Hasılat.
Onun yanında var anne. Bak.
Hasılatı görelim.
Bak.
Mustafa getir arabayı.
Şuna bak, şuna mantar.
Vay yavrum.
Arabanın ortasına.
Bu bir mantar, gölge mantarı.
Nasıl bir mantar? İlk defa gördüm hayatımda.
Sırgan ısırır.
Iy, yumuşacık.
Ala dizi. Neyse bunlar da
Getir.
Bagaja bas.
Getir getir bagajı koyalım.
Merhaba. Ne haber?
ısırganımızı topladık.
Ben de buradayım. Isırganlar toplandı.
Arabaya yerler.
Toplandı.
Huhu ellerim ya.
Geliyorlar.
Aç arkayı.
Arkaya doldur.
Adamı çıplak onun üstüne oturtturacak. Haşet eder.
Yaprak boya durur ne güzel o toplar kenara al. Aman aman aman.
Hepsini ileri. O poşet mi ya?
Şuraya şunun güzelliğine bak.
Hadi bırak şunu, arabaya sığmayacağız. Gittiğimiz yerde yiyebiliriz topu, değil mi? Güzel topu buluruz.
Sen ben kötü.
Burada Ağırnas'ın mesire alanı. Banklar burada. Çocuk parkları var. Ağaçlar, kuşlar, sinekler. Ve burada buz gibi bir su var. Gelip bu sudan içmenizi isterim. Mükemmel. Bakalım soğuk mu?
Of, buz gibi.
Çok güzel arkadaşlar. Oruç olmasa içerdik. Mükemmel su. Kaçırmayın burayı. Tamam.